Evet değerli öğrenciler, bugünkü konumuz cemiyetler ve Kuvayi Milliye. Şimdi resimlerden anlaşılacağı gibi Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu'muz işgale uğramaya başladı. İşgaller sonrasında İstanbul hükümetinin işgallere karşı tepkisiz kalması üzerine Türk halkı kendi bünyesi içerisinde teşkilatlanarak işgallere karşı direniş ruhunu ortaya koydu. Yine işgallere karşı vatanı koruma ve bağımsızlığı sağlamaya kararlı görünen bu direniş ruhuna biz Kuvayi Milliye yani Milli Kuvvetler adını veriyoruz. Kuvayi Milliye birlikleri yerel direniş kuvvetleri olarak da bilinmektedir. Şimdi Kuvayi Milliye'nin özelliklerine bakarsak, Kuvayi Milliye'nin özellikleri birincisi, bunlar işgallere tepki olarak kuruldular. Yapılan işgallere başta İstanbul hükümeti ve Osmanlı Padişahı tepki göstermeyince halk belli bir süre sonra işgallere kendisi tepki göstermeye başladı. İkincisi, düzenli ordu kurulana kadar düşmanı oyaladılar. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Asla ve asla düşmanı yurttan atmıştır veya düşmanı tamamen durdurmuştur gibi sorularda gelen ibareler olursa bunlar mutlak surette yanlıştır. Çünkü bunlar yerel direniş güçleri olduğu için düşmanı ne durdurabilecek güçte ne de yurttan atabilecek güçte değillerdir. Bunlar düzenli ordu kurulana kadar sadece düşmanın ilerleyişini yavaşlattılar veya oyaladılar. Yine bunların bölgesel olarak hareket ettiklerini görüyoruz. Herkes bulunduğu bölgenin savunmasını gerçekleştirecek. Düzenli ordunun temelini oluşturacaklardır. Belli bir dönem sonra İtilaf Devletleri ve İstanbul Hükümeti tarafından Anadolu'da Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanları bastıracaklardır ve bunlar düzensiz birliklerdir. Yani herhangi bir askeri eğitimleri yoktur. Evet, Kuvayi Milliye Yunan işgaline karşı mücadeleye başlayan Kuvayi Milliye birlikleri ülkenin diğer bölgelerinde de işgalci güçlere karşı direnişlerini sürdürmüşlerdir. İşgal edilmeyen bölgelerimiz ne olacak diye sorarsanız, işgal edilmeyen bölgelerde ise kurulan Kuvayi Milliye birlikleri güvenliği sağlamak ve iç isyanları önlemek amacıyla görev almışlardır. Ancak Kuvayi Milliye birlikleri belli bir merkezden yönetilmedikleri ve askerlik tekniğinden de yoksun olmaları nedeniyle işgalleri sadece yavaşlatabildiler. Biraz önce de söylemiştik özelliklerindeyken düşmanın ilerleyişini kesin olarak durduramadılar. Bu yüzden de T B M M'ye bağlı düzenli ordu kurulduktan sonra Kuvayi Milliye hareketi sona erecektir.
Evet, cemiyetlere bir de bir göz atalım. Anadolu'nun işgaliyle birlikte çeşitli cemiyetler kurulmaya başlandı. Bu cemiyetlerin bir kısmı vatanın bütünlüğüne ve bağımsızlığına aykırı çalışmalar yaparken biz bunlara ne diyoruz? Zararlı cemiyetler diyoruz. Bir kısmı ise Türk halkının vatanın bütünlüğünü ve bağımsızlığını sağlamak amacıyla kurduğu cemiyetler de bulunmaktadır ki bu cemiyetlere ise milli yani yararlı cemiyetler adını veriyoruz. Cemiyetleri iki gruba ayırıyoruz. Yararlı cemiyetler, zararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetleri de kendi içinde ayırıyoruz. Bunların ilki Anadolu'da yaşayan azınlıklar tarafından kurulmuş cemiyetlerdir. İkincisi ise bu biraz yaralayıcıdır. Türk olup da milli varlığa zarar veren cemiyetlerdir. Yani milli mücadele karşıtı olan cemiyetlerdir. Azınlıklarda Hınçak ve Taşnak Cemiyeti, Ermenilerin kurduğu, Pontus Rum, Rumların, Etnik Eterya, Batı Trakya ve Ege'deki Rumların, Mavrimira yine Batı Trakya ve Ege'deki Rumların, Makkabi Alyanis İsrail Cemiyeti ise İsraillerin kurduğu zararlı cemiyetlerdir. Bunun yanında Türk olup da milli varlığa düşman cemiyetler vardı. Kürt Teali Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti veya diğer bir ismiyle İngiliz Sevenleri Derneği Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti, Sulh ve Selameti Osmani Cemiyeti olarak karşımıza çıkmaktadır. Yararlı cemiyetlerimize bakalım. Trakya Paşaeli Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Müdafaa ve Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti yedinci olarak Milli Kongre Cemiyeti, sekizincisi Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Derneği veya Cemiyeti olarak yararlı cemiyetleri de görmüş olacağız. Evet, haritamıza baktığımız zaman yararlı ve zararlı cemiyetlerin bulundukları noktalar, alanlar göstermiştir. Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz'de Samsun merkezli bir Rum devleti kurmayı amaçlayarak hareket etmişlerdir. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'ni görüyoruz. Hınçak ve Taşnak iki noktada etkindir ama esas etki alanı Doğu Anadolu bölgesindedir. Çukurova ve çevresinde ise Fransızların tabiri caizse ayakçılığını yaparak bölgede karışıklık çıkartmak amacıyla hareket etmişlerdir ve amaçları bağımsız bir Ermeni devleti kurmak. Evet, Ege bölgesindeki etkili zararlı cemiyet Etnik Eterya, ortağı ise Batı Trakya'da olan Mavrimira Cemiyeti'dir. Burada ise Batı Trakya'da ise Mavrimira'dır. Buna destek veren cemiyet ise Etniki Eterya Cemiyeti'dir. Ve güneyde aşağımızda hemen Makkabi ve İsrail Alyanist Cemiyeti ise bunlar da bağım Büyük Orta Doğu Projesi adıyla büyük bir İsrail devleti kurmayı amaçlıyorlar.
Evet, azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin özelliklerine bakarsak diyoruz ki bir, bu cemiyetler din adamları ve kiliseler tarafından destek görmüştür. İki, bulundukları bölgelerde bağımsız devlet kurma fikriyle hareket etmişlerdir. Üçüncüsü ise bunlar İtilaf Devletleri tarafından desteklenmişlerdir. Evet, cemiyetleri gör-, görmeye başlayalım. Hemen burada ilk cemiyetimiz Pontus Rum. Ne demiştik? Merkezi Samsun olan bağımsız bir Pontus Rum devleti kurma amacıyla hareket etmişlerdir Doğu Karadeniz kıyılarında. Mavrimira Cemiyeti İstanbul Rum Patrikhanesi'nin ve İtilaf Devletleri'nin desteğini alarak hareket etmişlerdir bunlar. Bizans'ın yeniden kurulmasını sağlamak amacıyla Megalo İdea, Büyük Yunanistan fikrini, Büyük Bizans fikrini canlandırmak amacıyla kurulmuşlardır. Yani İstanbul, Trakya, Batı Anadolu'nun Yunanlılar tarafından işgal edilmesini sağlayarak ne yapacaklardı? Bölgede Bizans İmparatorluğu'nun yeniden canlanmasını sağlayacaklardı. Bu nedenle de Paris Barış Konferansı'ndaki alınan karar gereği İzmir'in de işgaline bunlar ne yapmışlardır? Destek vermişlerdir. Diğer bir cemiyetimiz Etnik Eterya, yine Rumlar tarafından kurulan bu cemiyet Mavrimira'nın çalışmalarını desteklemiştir. Batı Anadolu'nun Yunanistan'a katılabilmesi için de ellerinden gelen çabayı göstermeye çalışmışlardır. Hınçak ve Taşnak cemiyetleri ise dediğimiz gibi Doğu Anadolu bölgesi ve Çukurova çevresinde kurulmuşlardır. Bulundukları bölgede bağımsız bir Ermeni devletinin kurulmasıyla hareket etmişlerdir. Ermeni Patriği Zaven Efendi tarafından kurulmuştur bu cemiyet. Yahudilerin kurduğu zararlı cemiyet ise Makkabi Alyans İsrail Cemiyeti, Filistin merkezli bir Yahudi devleti kurmayı amaçlamışlardır. Bu nedenle de Musevilerin Filistin'e göç etmeleri için göçmen kumpanyasını düzenleyerek bölgeye akın akın gelip bölgenin ele geçirmesini sağlamayı düşünmüşlerdir. Evet, milli varlığa düşman cemiyetlerin, yani Türk olup da milli mücadeleye zarar veren cemiyetlerin özelliklerine bir de bakalım. Milli mücadeleye zarar verdiler, yani Kurtuluş Savaşı'mızın e, zarar görmesini sağladılar. İtilaf devletlerinin çıkarlarına hizmet ettiler bu anlamda ve milli varlığa düşman cemiyetler bu şekilde içimizin kanayan bir yarası olarak karşımıza çıktı. Ve bunların ilki Kürt Ali Cemiyeti. Kürt Ali Cemiyeti Wilson ilkelerinden güç alarak hareket etmiştir. Bu cemiyetin amacı ise Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bağımsız bir Kürt devleti kurmak e, amacıyla hareket etmişlerdi. Bu cemiyet İngilizlerin de desteğini alıyordu. İkincisi Teali İslam Cemiyeti, Anadolu'daki ulusal direnişe karşı olan bu cemiyet kurtuluşun ancak ve ancak halifelik makamına bağlı kalındığı sürece gerçekleşebileceğini savunan bir politika izlemiştir. Sulh ve Selamet Osman Cemiyeti, Sulh, Barış, Selamet, Kurtuluş, Devletin kurtuluşunun ancak ve ancak padişah ve halifeye duyulacak bağlılıkla, ona duyulacak teslimiyetle olacağını savunmuşlardır. İngiliz Muhipleri Cemiyeti, diğer bir ismiyle İngiliz Muhipleri, İngiliz Sevenler Derneği milli mücadeleye karşı çıkıp bu kurtuluşun ancak ve ancak İngiliz himayesiyle olacağını savunmuşlardır. Diğeri Wilson Prensipleri Cemiyeti, bunlar da İngiliz Muhipleri Derneği'nin tam tersine kurtuluşun ancak ve ancak Amerikan mandasına, Amerikan himayesine girerek olacağını savunmuşlardır. Geldik yararlı cemiyetlerimize. Yararlı cemiyetlerimiz hemen Trakya'da Trakya Paşaeli Cemiyeti'ni görüyoruz. İzmir'de iki tane, İzmir Reddi İlhak ve İzmir Müdafaa-i Hukuk. Karadeniz'de Trabzon Muhafaza-i Hukuk. Doğu Anadolu bölgesinde Şark Vilayetleri Müdafaa-i Hukuk. Zaten bu iki cemiyet Erzurum Kongresi'nin toplanmasını gerçekleştireceklerdir ve daha sonra ikisinin adı Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirecektir ve öğrencilerin en çok karıştırdığı Kilikyalılar Cemiyeti isminden dolayı sakın ola ki bunun yabancı bir cemiyet olduğunu düşünmeyin. Çukurova'nın eski ismi Kilikya olması nedeniyle burada bu cemiyetin ismine biz Kilikyalılar Cemiyeti adını veriyoruz. Bu nedenle Kilikyalılar yararlı bir cemiyettir, bunu unutmayın. Hemen bunları açıklamadan önce kuruldukları alanlardaki zararlı cemiyetlerle eşleştirelim. Burada Mavri Mira Cemiyeti ile eşleştiriyoruz. İzmir Ege bölgesinde Etniki Eterya Cemiyeti, Pontus Rum Cemiyeti, bunu bilmenizde fayda var bunları. Doğu Anadolu'da Hınçak ve Taşnak Cemiyeti, burada da yine Hınçak ve Taşnak Cemiyeti olarak ne yapacaklardır? Karşımıza çıkacaklardır. Evet, yararlı cemiyetlerin özelliklerine bakalım. Yararlı cemiyetler bir, işgallere karşı kurulmuşlardır. İkincisi, bölgesel olarak hareket etmişlerdir. Bunu unutmayacaksınız. Çünkü bunların yurdun tamamını savunacak bir gücü yok. Üçüncüsü, milli bilincin oluşmasına katkı sağladılar. Zararlı cemiyetlerin faaliyetlerini bulundukları bölgelerde engellediler. Trakya Paşaeli Cemiyeti Mondros'tan sonraki kurulan ilk cemiyet olarak kayıtlara geçmiştir. Mavrimira'nın etkisini azaltarak bölgede kurulacak Megalo İdea fikrini engellemek amacıyla hareket etmişlerdir. Cemiyet kendi adında, kendi adıyla da bir gazete çıkararak bölgede bulunan halkı ne yapmışlardır? Bilinçlendirmeye çalışmışlardır. Yine bunun yanında bölgede yapılan işgallere Osmanlı Devleti kayıtsız kalınca bu durumu gördüler ve eğer Osmanlı Devleti üzerine düşen görevi yerine getiremezse Trakya Cumhuriyeti adıyla yeniden bağımsız bir Türk devleti kuracaklarını da beyan etmişlerdir. İzmir Müdafaa Hukuk ve İzmir Reddi İlhak Cemiyeti İzmir'in Yunanlara verilmesini engellemesi amacıyla Etnik Eterya Cemiyeti'nin karşısında kurulmuş, bölgede faaliyetlerini hızlandırmıştır.
Kilikyalılar Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresinde Fransız işgali ve Ermeni saldırılarına karşı bölgeyi savunmak amacıyla kurulmuştur. Dediğim gibi sakın ola ki isminden dolayı buranın bir zararlı cemiyet olduğunu düşünmeyin. Çukurova'nın eski ismidir ve bu yararlı bir cemiyettir. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ise Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Doğu'da Ermeni Patriği Zaven Efendi'nin kurmuş olduğu Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'nin zararlı etkisini azaltıp bölgede kurulacak Ermeni Devleti'nin kurulmasını engellemekti. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti aynen Trakya Paşaeli Cemiyeti gibi bölge halkını bilinçlendirmek amacıyla e, Hadisat, Albayrak ve ayrıca Fransızca bir gazete olan Le Pays yani Vatan gazetesini de çıkartarak halkı örgütlemişlerdir. Dediğimiz gibi Trabzon Muhafaza ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile birleşerek de Erzurum Kongresi'nin toplanmasını sağlamışlardır. Daha sonra Erzurum Kongresi'nde de işleyeceğimiz üzere Erzurum Kongresi'nde alınan bir karar gereği bu iki cemiyet birleştirilerek adı Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti olacaktır. Ve Trabzon Muhafaza ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne gelelim. Cemiyet Trabzon ve çevresindeki Samsun merkezi kurulacak olan Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemek amacıyla çalışmıştır. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında da biraz önce değindiğimiz gibi öncülük eden bir cemiyettir. Bu cemiyetler bulundukları bölgeden asla ve asla göç etmeme kararı aldılar. Bunun temel sebebi ise Wilson ilkelerinde nüfusun çoğunlukta olduğu alanlarda nüfus kime aitse onlar devlet kurabilecektir fikrini çürütebilmek amacıyla bölgeden asla ve asla göç edilmemesi kararı da alınmıştır. Geldik diğer bir cemiyetimize, Milli Kongre Cemiyeti. Bu cemiyet diğer cemiyetler gibi silahlı mücadeleyi değil basın yayın yoluyla e, duyurmaya çalışmışlardır. Ve yine önemli bir nokta, e, burası e, silahlı bir mücadelenin yanında, yani silahlı bir mücadele yapmamıştır. Bunun yanında da diğer cemiyetler gibi ne yapmamışlardır? Bölgesel değil, ulusal nitelikte hareket etmiştir Milli Kongre Cemiyeti. Diğer bir cemiyetimiz ise Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Derneği veya Hukuk Cemiyeti olarak kayıtlardadır. Bu cemiyetin kuruluşu da Sivas'ta, Sivas Kongresi'nin ardından kurulmuştur. Sivas Valisi Reşit Bey'in eşi Melek Reşit Hanım'ın başkanlığında bölgenin ileri gelen ailelerinin kadınları ile mülki ve idari yetkililerin eşleriyle bir araya gelerek beş Kasım bin dokuz yüz on dokuzda bir toplantı düzenleyerek ne yapmışlardır? Kurulmuşlardır. Amaçları ise Anadolu'da kadınların milli mücadeledeki kararlılığını ve desteğini göstermek amacıyla sağlanmış. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.